Değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam 18 Mart Çanakkale şehitlerimizi anmak için buraya toplanmış bulunmaktayız. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum ben. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle yad ediyoruz. Bursa öyle bir kutsal şehir ki resmi olarak 3732 şehit de 81 ilde en fazla şehit vermiş rakamdır. Bu rakam resmi olarak 3730 olsa da gayri resmi olarak 5000 kusur rakamına erişmiştir. Ben hepinize bu etkinliğe katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Şimdi saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile programımızı açıyoruz.
Fotoğraf alsana telefonla. Bak şunu. Şuradan aç.
Şafaklarda yüzer ocak, sönmeden yurdun üstünde tükenmez olacak o be. Yine yıldızdır
Parlayacak o
bir o benim bir ancak çatma kurban olayım. Çehrenin nazlı hilal, kalkamayım bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra. Evet, sözü Sayın Değerli Başkanım Orhan Karaca'ya, Ertuğrul Gazi Osman Gazi Dernek Başkanı verecek. Buyurun başkanım. Dayı gel şuraya.
Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Çanakkale Savaşı bugün milletimizin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin en önemli noktalarından birisidir. Bu savaş tarihin akışını değiştirmiştir. Bugün Çanakkale ruhunu yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için birlik ve beraberliğimizi bozmamamız gerekiyor. Bu savaş, Çanakkale Savaşı sadece askeri bir savaş değil, aynı zamanda milli bir uyanmanın sembolüdür. Mehmet Akif'in dediği gibi Rabbim bir daha bu millete İstiklal Marşı gibi bir şeyi yazdırmayı nasip etmesin demiştir. Onun için birlik beraberliğimiz içinde vatanımızı, milletimizi korumanın mücadelesi içinde olmamız gerekmektedir. Onun için hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Özyeğenim artı Turan Teşkilatı'nın en genç ferdidir. Bu akşam güzel bir şiirle bize eşlik edecek. Buyurun.
Teşekkürler. <clears throat> Bayrak şiiri. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek dağlarda açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen seni oraya dikeyim.
Ben Sayın Vekilime mikrofonu vermeden şunlarla sözümü tamamlamak istiyorum. Ezan dinmeyecek, bayrak inmeyecek, şehitlerin kanıyla sulanmış bu topraklar asla bölünmeyecek. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Turan Teşkilatı'nın değerli başkanı, değerli üyeleri. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yıl 1914, 3 Kasım. İngilizler, Fransızlar ve İtalyanlar Çanakkale önlerine gelirler.
3 Kasım 1914 sabahında Kumkale cephaneliğini bombalarlar. Ve bizim ilk şehitlerimiz o gün toprağa düşerler. 5 subay 81 şehit o gün toprağa düşer. Bizim Çanakkale'deki savaşımızın ilk başlangıcıdır. Bu bir yerde havaya düşen, suya düşen, toprağa düşen cemre misali şehitlerimizin topraklara ilk düşüşüdür. Nasıl cemreler düştükçe tabiat yeniden uyanır, insanlığa can katarsa bizim o 5 subayımız, 81 şehidimiz de Çanakkale geçilmezin müjdesini vermiştir. Bileceklerdir ki buradan geçilemeyecektir ama bunu çok acı şekilde öğrenecekler. İşte tarihlerin bugünkü 18 Mart 1915 gününü gösterdiğinde sabahleyin 10.30'da 417 çelik canavar denilen İngilizlerin, Fransızların ve İtalyanların gemileri Çanakkale Boğazı'ndan büyük bir gururla topraklarımıza, daha doğrusu karasularımıza girmeye başlarlar. Tabii onlar için gururdur ama saatlerin 14.30'u gösterdiğinde 7600 top mermisi atmalarına rağmen geçemeyecekler. Bizim Havranlı Seyit Çavuş'un, Seyit Onbaşı'nın atmış olduğu 265 kiloluk mermi Ocean gemisinin bacasından içeri girecek ve içinde yaklaşık 600 personeliyle o gemi kendi etrafında döne döne diğer gemilere de çarparak hepsi sulara gömülecek. İşte tarihte Çanakkale Zaferi denilen İngilizlerin, Fransızların son 100-200 yılda almış oldukları en ağır mağlubiyettir. Ve ecdadımızın da yıllardan beri doğru dürüst zafer kazanamamış olan milletimizin de kazanmış olduğu en büyük zaferdir. Bu zafer aslında İngilizlere ağır bir tokattır, Fransızlara ağır bir tokattır, İtalyanlara ve Ruslara ağır bir tokattır. O dönemde İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve Ruslar birlik olmuş, Osmanlı İmparatorluğu ise gerek Almanlarla gerekse Avusturya Macaristan İmparatorluklarının destekleriyle bu savaşın içine çekilmeye çalışılmış ve başarmışlardır da. İngilizlerin Süveyş kanalından, Hindistan'dan Japonya'ya kadar sömürge ülkeleri vardır. Almanlar da güya bize dost gibi gözüküp İngilizlerin Hindistan'ı var, bizim de Anadolu'muz olacak düşüncesiyle Osmanlı zaten hasta adamdır. Biz onların önüne çıkarsak, İngiliz bayrağını bir kez sallarsak Türkler Gelibolu'da kaçacak delik arayacak diyecekler kadar alçaklaşacaklardır. O da yetmeyecek.
Generallerinden birisi İngiltere'ye mesaj gönderecek. Biz yarın 5 çayını Bosporus'ta içiyoruz, yani İstanbul'da içiyoruz diye büyük bir gururla telgraf çekecek. Ama saatlerin 14.30'u gösterdiğinde aynı general bu defa bütün gemilere geriye dönün emri vermek zorunda kalacaktır. Orada yaklaşık 253 bin şehit verdik ama bu bir günde olan bir hadise değildir. 3 Kasım 1914'te başlayan bu savaş 9 Ocak 1916'da, yani yaklaşık 14 ay süren bir süreçtir. Dolayısıyla biz Çanakkale'yi sadece 18 Mart'tan ibaret asla sayamayız. Çünkü yaklaşık 37 gün sonra bu defa 25 Nisan 1915'te kendi güçleri yetmeyince Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan takviye kuvvetler getirmek zorunda kaldılar. Buna rağmen başaramadılar. Bu orantısız bir savaştı. Bu süngüyle çelik canavarların teknolojiyle son derece donanmış gemilerinin savaşıydı. Bu iman ile küfrün savaşıydı. 1099 yılında Almanya'dan, Avusturya'dan, İngiltere'den, Fransa'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan gelen Haçlı orduları 1099 yılından sonra yüzyıllar sonra gelecekler ve orada mağlup olarak geri dönecekler. İşte böyle bir zaferin yıl dönümündeyiz. Bundan 109 yıl önce yaşanmış bu zafer, ecdadımızın kazanmış olduğu son 200 yılda en büyük zaferdir. Bu zaferi yaşatan aziz ecdadımızı yürekten biz dualarımızla, ruhları şad olsun temennilerimizle, mekanları cennet olsun dileklerimizle her sene büyük bir gururlanıyoruz. Onlar bizim için kendilerini feda ettiler. Onlar geriye dönmeyi düşünmediler. Lise çağındaki çocuklar, lise 1, lise 2, lise 3 çağındaki çocuklar her birisi kara topraklara düşe düşe şehit oldu. Bizim Bursa Erkek Lisesi öğrencileri, Işıklar Askeri Lisesi'nin öğrencileri, Kayseri Lisesi, İzmir Lisesi, Sivas Lisesi, Konya Lisesi gibi bütün liselerimiz yıllarca mezun veremedi. İşte böyle bir günü anıyoruz. Aziz ecdadımızın ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun. Bu vatanı bize vatan kılan bütün ecdadımızı saygıyla, hürmetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun.
Biz Çanakkale geçilmez demiştik. İnatla, sabırla, bıyığı yeni terlemiş binlerce yiğit. Bombalar üzerimize yağmur gibi yağarken, kan kusan, can alan dev gemileriniz Çanakkale Boğazı'ndan geçerken, biz haykırıyorduk binlerce yürek, Çanakkale Boğazı geçilmez diyerek. Kimsin sen acımasız düşman? Ne işin var benim mübarek topraklarımda? Bilir misin kimler yatar bu topraklarda? Bilir misin sen tüm insanları seven Mevlana'yı? Bilir misin sen insan değil hayvan bile incitmeyen gönüller sultanı Yunus Emre'yi? Bilir misin sen can dost Hacı Bektaş-ı Veli'yi? Çek o kirli çizmelerini aziz ecdadımın kabirleri üzerinden. Bilir misin sen Osman Gazi'yi, Orhan Gazi'yi? Bilir misin sen Niğbolu Fatih'i Yıldırım Beyazıt'ı? Bilir misin sen İstanbul'u fetheden bir yanda manevi Fatih Eyüp Sultan, bir yanda Bizans'ın surlarını yıkan Fatih Sultan Mehmet Han. Çiğnetir miyiz zannettin ecdadımızın kabirlerini? Aç kulaklarını, dört aç gözlerini. Burası Çanakkale, burası geçilmez. And içmişiz seni Çanakkale'ye gömmeye. Git evine, defol Avustralya'na, defol İngiltere'ne. Bilir misin sen 265 kiloluk mermiyi vinç bozulunca ya Allah deyip namluya tek başına süren Seyit Çavuş ölmeden zanneder misin ki Çanakkale'yi geçersin? Bilir misin sen Ezineli Yahya Çavuş'u? Bilir misin sen Yarbay Hüseyin Avni'yi? Bilir misin sen Yüzbaşı İsmail Hakkı'yı? Bilir misin sen Yarbay Mustafa Kemal'i? Bilir misin sen Conk Bayrı'nı, Seddülbahir'i? Günlerce akar oluk oluk kanlarımız boğazdan. Ama bil ki burası Çanakkale, burası Anafartalar, burası geçilmez. Topraktan şehitlerin fışkırdığını görmez misin? Bu vatan için, bu topraklar için, binlerce yiğidin bu din için şehitlik sırasını beklediğini görmez misin? Siperlerden acı feryatlar yükselir. Bir bacağı top mermisiyle parçalanmış bir Mehmetçik bağırır. Komutanım son 3 mermim kaldı. Akın akın düşman geliyor üzerime, ne emredersin? Komutan gür bir sesle haykırır. Dayan Mehmet dayan. Allah bizimledir. Dayan bak yardıma geliyor melekler. Bomba sesleri, tüfek sesleri, silah sesleri hepsi birbirine karışmış, ortalık toz duman. Komutan bağırır, Mehmet evladım dayan. Hüseyin Onbaşı'ya söyle bir saate kadar yardım geliyor. Mermi geliyor, yiyecek geliyor, su geliyor.
Mehmet haykırır, komutanım yiyecek ve su istemem. Vatanımın kurtuluşu için tek bir mermi göndersinler yeter. Tamam diye bağırır komutan. Bozma sen moralini, verme düşmana geçit, terk etme sakın siperi. Aradan 2 saat, 3 saat, 4 saat geçer. Ne silahı gelir Mehmetçiğin ne mermisi. Şiddetlenmiştir artık düşmanın topu, güllesi. Oluk oluk kanlar akmaktadır artık. Ardında tam 253 bin Mehmetçik şehit. Çanakkale Boğazı olmuştur artık düşmana da mezar. Komutan haykırır, Mehmet evladım kalk artık. Bak zafer bizim. Döküldü düşman denize. Kurtuldu artık ülkemiz, vatanımız, dinimiz. Veremedi Mehmet komutanın haykırışlarına. Göremedi kafasını kaldırıp o muazzam zaferi. Komutan gider Mehmet'in olduğu sipere. Bakar ki Mehmet'in göğsünde büyük bir top mermisi. Kolu bir tarafta, bacağı bir tarafta. Parçalamıştır bütün bedenini. Kanlar içinde yatmaktadır cansız bedeni. Mehmet diye haykırır komutan. Tüm boğaz yankılanır. Hani bana söz vermiştin Mehmet? Hani köyündeki derede balık tutacaktık? Hani düğününe çağırıp beraber halay çekecektik? Hani Mehmet oğlun olacaktı, benim adımı verecektin. Hani oğlunun sünnetine beni de çağıracaktın. Hani Mehmet oğlunu benim ilçemde okutacaktın. Hani söz vermiştik zafere kadar ölmeyecektik. Hani düşman denize dökülünceye kadar dimdik ayakta kalacaktık, savaşacaktık. Kalk be Mehmet kalk. Beni böyle gözü yaşı bırakma. Hadi Mehmet kalk, nişanlına ne derim ben? Kalk yiğidim, anan seni bekliyor. Kalk Mehmet kalk, vatan seni bekliyor. Kalk yiğidim, ay yıldızı bayrağım seni bekliyor. Kalk be yiğidim, beni böyle boynu bükük bırakma. Kalk Mehmet'im kalk. Heyhat, Mehmet'ten ne ses gelir ne soluk. Kapaklanır komutan Mehmet'in cansız bedenine. Uzun bir zaman geçer Conk Bayırı'nda, Anafartalarda tekbir sesleri gelir, zafer türküleri söylenir. Ardından ağıtlar yükselir semaya yürekler yakan. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Bir süre komutan kendine gelir ağır ağır. Oluk oluk kan akmıştır siperlere. Mehmet'in kopan bacağından, parçalanan göğsünden. Mehmet'in elinde bir resim, göğsünde bir kitap. Komutan resmi alıp bakar.
Nişanlısıdır Mehmet'in ve göğsünde bayrağa sarılmış Kur'an-ı Kerim. Bir de Mehmet'in siperin duvarına kendi kanlarıyla yazdığı birkaç kelime. Komutanım haklıymışsın. Ölmeden önce melekler geldi. Bana müjdeyi verdi. Gerçekten inandım ki burası Çanakkale. Burası geçilmez. Tüm dünya bilsin ki komutanım, Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez komutanım. Çanakkale geçilmez.
Evet, aramızda değerli başkanım, 26. dönem milletvekili adayımız Dinçer Akyel başkanım burada. Kendisine de bir söz hakkı verelim. Sayın Başkanım buyurun.
Çok değerli milletvekilim, değerli Turan Teşkilatımızın Bursa İl Başkanı, Ertuğrul Gazi Derneklerimizin Başkanı ve değerli kardeşlerim, yönetim kurulu üyesi kardeşlerim. 18 Mart Çanakkale Savaşı'nın o manevi ruhunu yaşamaya çalışıyoruz. Çok duygusal bir şiir dinledik. Sayın Milletvekilimiz Bursa'mızda, Türkiye'nin birçok yerinde bu şiirini söylediğinde yüreğimizin teli titrer, yüreğimiz titrer. İnsanın kanının donduğu bir şiir. 12-13 yaşında çocuklarımızın, evlatlarımızın Çanakkale'de şu kardeşimiz gibi bayrağı tutan kardeşimiz yaşındaki çocuklarımızın Çanakkale'de şehit olduğu soğuğun, fırtınanın, merminin, ateşin alevlendiği, fırtına gibi olduğu o günleri yaşayan ecdadımıza, bütün şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. Ve orada şehit olan yiğitlerimiz var. Ali Osmanoğlu Abdullah. Burada. İsmailoğlu Ahmet. Burada. Seyit Alioğlu Ali. Burada. İbrahimoğlu Abdullah. Burada. Eminoğlu Ali. Burada. Haliloğlu Bekir. Burada. Ve bütün Mehmetçiklerimiz burada. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu güzel akşamı hazırlayan siz değerli başkanıma, yöneticilerine ve bizleri her etkinliğimizde yalnız bırakmayan kıymetli milletvekilimiz Faruk Anbarcıoğlu abimize, yöre insanımıza, bizleri bu günlerde yalnız bırakmadığı ve her çalışmaya destek verdiği için yürekten teşekkür ediyorum. Allah sağlık sıhhat versin inşallah diyorum. Gecemizin hayırlı uğurlu olmasını ve Rabbim bir daha Çanakkale destanı bu millete göstermesin, o acıları göstermesin. Birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin diyorum. Gecemiz hayırlı olsun. Şehitlerimizin ruhu da şad olsun diyorum. Bütün geçmişlerimizin ruhu için Çanakkale'de ve yeryüzünde Türk milleti için kefen giyen bütün aziz şehitlerimizin ruhu için ve gazilerimizin ruhu için ve şehit kıyafetiyle birlikte kanlı elbisesiyle toprağın altında Akif diyor ya, şüheda fışkıracak toprağa sıksam şüheda. Evet, o şühedaların ruhu için, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu için, Allah rızası için Lillahi Fatiha. Allah'ım nasip.
Tüm misafirlere hoş geldiniz diyorum tekrardan. Değerli vekilim, Allah razı olsun. Her zaman olduğu gibi bu etkinlikte de yalnız bırakmadın bizi. Allah bin kere razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Verirsen elini öpeceğim. Hepinize tekrardan hayırlı akşamlar diyorum. Katıldığınız için de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Büyük Yörük Türkmen iftarı yapacağız. 2000-2500 kişilik. Orada bütün gençlerimizi, dostlarımızı inşallah bekliyoruz. Sayın Vekilim, sizi de bekliyoruz inşallah.
Bir daha Tarih alabilir miyiz?
Perşembe günü. Evet. 21 Mart 2024 Perşembe günü Kanal boyunda tarihi bir büyük Çelebi Mehmet Bulvarı'nda tarihi bir büyük bir iftar programı yapacağız. İnşallah bakanlarımızın da katılacağı. İnşallah o iftarımızda bütün yöre halkımızı, sayın vekilimizi, herkesi bekliyoruz inşallah.
Onun akabinde de Allah izin verirse ayın 24'ünde Bursa Nilüfer Üç Evler Şenanı Düğün Salonu'nda Uluslararası Turan Teşkilatı ve Ertuğrul Gazi Osman Gazi'nin bütün derneklerimizle birlikte vereceğimiz iftarımız var. Bu vesileyle de herkesi davet ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Size de teşekkürler ediyorum.
Çekiyorum. Bir tane daha. Tamamdır.
Merhabalar, ben Uluslararası Turan Teşkilatı Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanı İsmail Akça. Yanımda Başkan Vekilimiz Tufan Seki var. Basın danışmanımız Haşim Aydın var. Bugün 18 Mart Çanakkale şehitlerimizi anmak adına güzel bir etkinlik yaptık. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyoruz. Bu etkinliğe destek veren bütün gençlik kollarındaki arkadaşlara tek tek teşekkür ediyorum. Duygusal ve anlamlı bir geceydi. Ecdadımızı unutmadık. Unutturma ve yeminliyiz. Süreci böyle ilerleteceğiz. Daha öncelerinde şehitlerimizi anmak adına bir etkinlik düzenledik. Fidan dikimi yaptık yine gençlerimizle birlikte. Sözü Başkan Vekilimiz Tufan Seki'ye bırakmak istiyorum.
Merhaba. Turan Teşkilatı Gençlik Başkan Vekili Tufan Seki ben. Çanakkale'de verilen destansı mücadelede zaferin önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle anıyoruz.
Teşekkür ederim. Sözümüzü basın sorumlusu Haşim Aydın'a veriyoruz.
Merhabalar öncelikle. Ben Uluslararası Turan Teşkilatı basın sorumlusu Haşim Aydın. 18 Mart Şehitler Anma Günü'nde başta Genel Başkanımız Ziya Kılıç olmak üzere bu etkinlikte bize topladığı için kendilerine teşekkür ederiz. Bu anlamlı günde aziz şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz.